İllallah, Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Kulluk ne demek? Kayıtsız şartsız boyun eğmek demektir. Şimdi Allahü Teala'nın ayetine mi bu insanlar birinci derecede önem verirler, yoksa hocalarının sözüne mi? Hangisine? Biz bunu hepimiz biliyoruz. Ayeti okuyorsunuz. Yok diyor, ben bir hocama sorayım. Allah Allah, bu ne demek yani? Hocan tasdik ederse ayet uygun değil. O zaman sen hocanı önemsiyorsun, ayeti değil. Öyle değil mi? وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا اَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah ile bizim aramızda birimiz diğerini Rabler edinmesin. Bak diyor ki Resulullah'la ilgili Rab isminin en üst seviyede tecelli ettiği kişi diyor. Ne fark eder yani, ha İsa Rab demiş, ha sen Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme demişsin. Evet, ibadet kayıtsız şartsız boyun eğmek dedik. Yani şu dediyse tamam doğrudur. Halbuki bir insanın kayıtsız şartsız boyun eğdiği sadece Allahü Teala'dır. Resulullah'da kayıt ve şart vardır. Allah'ın kelamı olarak gelir bize anlatırsa bu Allah'ın sözü olduğu için, Allah'ın Resulü olduğu için, kendi sözü olmadığı için kayıtsız şartsız uyarız. Ama kendi sözü olursa, Kur'an'dan kendi çıkarımları olursa yanlış çıkarım yapabilir. Yanlış çıkarım yaptığı zaman bizim ona itaat etme görevimiz yok. Ondan dolayı Allahü Teala Mümtehine suresinin son ayetinde 66. sure 66 değil 61 değil mi? Evet. Evet. Bu 550. sayfada bak diyor ki Allahü Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya eyyühen nebi, Rasul olarak değil Nebi olarak söylüyor burada. Nebi, Rasul dediği zaman Allah'ın ayetini tebliğ ederken Rasuldür. Uygularken Nebi olarak uygular. Hata edebilir uygulamada çünkü. İzâ câekel mu'minâtu yubâyi'nek. Mümin kadınlar sana beyat etmek için gelirlerse, yani senin emrine girmek üzere gelirlerse, hangi şartla? Alâ ellâ yüşrikne billâhi şeyen. Allah'a hiçbir şey ortak koşmamaları, ve lâ yesrikne hırsızlık etmeleri, ve lâ yeznîne zina etmeleri, ve lâ yaktulne evlâdehunne kendi çocuklarını öldürmemeleri, ve lâ yetîne bi bühtâni yefterînehu beyne eydîhinne ve arculihinne, yani başkasından kazandıkları bir çocuğun bir başkasına ait olduğunu söyleyerek iftira etmemeleri. Ondan sonra ve lâ ya'sîneke fî ma'ruf. Maruf olan hiçbir şeyde sana isyan etmemeleri. Maruf ne? Kur'an ve sünnete uygun.
Yani bir şey yaptığın zaman sana sorma hakları var. Ya Resulallah, bu Allah'ın emri mi? Yoksa sizin yorumunuz mu? Benim yorumum dediği zaman bu yanlıştır, bak şöyle şöyle deme hakları var. Çünkü Tanrı değil, insan. Allah'tan bize naklettiği bir konuda bizim isyan etmeye hakkımız yok. Mesela şeyde 33. surenin bakayım kaçıncı ayeti açın. Evet. Bak 33. surenin 36. ayeti. Orada diyor ki: "Ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin izâ qadallâhu ve rasûluhu emran en yekûne lehumul khiyaratu min emrihim." Bir mümin erkek ve bir mümin kadının Allah ve Resulü, bu elçi, Resul geçiyor, orada Nebi geçmişti. Allah ve Resulü bir konuda karar verdiği zaman tercih hakkı yoktur. Resul. Çünkü Allah ve Resul, çünkü Resul Allah'ın kararını Resul bize bildiriyor. Ne ilave yapabilir ne de çıkarma yapabilir. Ama ayeti kerimeyi yorumladığı zaman hata yapabildiği için Nebi sıfatıyla ve la yasineke fi maruf diyor. Maruf bir konuda sana isyan etmesinler. Ne oluyor? Bu onun insan olduğunu gösteriyor. Şimdi bu yapıdaki kişiler mesela Hristiyanlar İsa'nın bizim gibi insan olduğunu kabul etmez. Ha şunu söyle, %100 insandır derken yani yarı insan yarı tanrı. Çünkü tanrılıkla Allah'a karşı, insanlıkla bize karşı. Şimdi bizimkiler de öyle yaparlar. İşte Muhammedun beşerun la kel beşeri neydi? Huve yakutun beynel haceri miydi? Öyle bir şeydi. Evet. Muhammed beşerdir ama diğer beşerler gibi değil. O taşlar arasındaki yakut gibidir. Yani öyle her taş gibi değil. Yani ben de sizin gibi diyor ayet-i kerime ama yok bizim gibi değil. Sen bakma Allah'ın öyle dediğine diyorlar. Evet.